Siser İşitme Merkezleri her şeyden önceyi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk stüdyolarından herkese merhaba. Bugün on sekiz Mart, Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü. Nice şehitlerimizin, nice kahramanlarımızın Türk tarihine yazdığı bir zafer. Bu öyle bir zafer ki Anadolu'da Kurtuluş Savaşı'nın meşalesini yaktı. Ve bu övünçle, bu gururla bugün Engin Hocam'la programımıza başlıyoruz.
Evet, günaydın. Ee, Çanakkale Zaferi'ni bir kez de ben kutluyorum. Aynı zamanda tüm dünyada beyin hasarı farkındalık ayı olması itibarıyla bu programda bu konuda merak edilenleri cevaplayacağız. Her şeyden önce başlasın. Bugün öncelikle depremin kalp sağlığımıza ve toplum sağlığına etkileri konusunda Arzu hocamızın görüşünü alacağız. Arkasından da beyin hasarı farkındalıkla ilgili genel merak edilenleri konuşacağız. Evet Arzu hocam, kısaca depremin kalp sağlığımıza etkileri üzerine görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ee, Engin Hocam, deprem öyle bir bizi birleştirdi ki, hani bu günün gururunu yaşıyoruz diye konuştuk ya, deprem de bizi gerçekten tek yumruk haline getirdi. Oradaki enkazdakiler o acıyı yaşadı, o travmayı yaşadı. Ama bizler de sabahlara kadar ekranlarda onları izleyerek nefesimizi tuttuk, kalbimiz titredi, çok üzüldük, çok yıprandık. Hala da hepimiz aynı kaygıları ve endişeleri yaşıyoruz. Bunun için kalp konusunda bir programda daha değinmiştim, tekrar bahsetmek istiyorum. Çünkü tüm dünyada ciddi mal ve can kayıplarının olmadığı ülkelerde yaşanan depremlerde bile istatistiksel olarak ilk bir yıl kalp krizi görülme riski artıyor. İlk bir yıl ciddi bir kayıp yok ama sadece o depremin psikolojisi bile, ki bizim ülkemiz bunu maalesef çok ağır bir faturayla ödedi, riski arttırıyor. Kardiyoloji polikliniklerine, e, acil servislere kalp nedeniyle başvuran hasta sayısı arttı. O yüzden bu en başta deprem bölgesindekilerin şanssızlığı, bu kişiler her şeyleri vardı. Evleri birden yıkıldı, ilaçlarına ulaşamadılar, ortam farklı, kalacak yerleri yoktu. Tüm ülkede bazı yerler bulup yerleştiler, yerleşmeye çalıştılar, e, kaygıları var. O nedenle e, onlarda görülme riski tabii ki çok daha yüksek. Ama bizler de hem aynı kaygıları kendi adımıza yaşıyoruz hem de bilmiyoruz hangimizde kalp hastalığı var. O nedenle kalp hastalık bulgularını şunlar önemli. Mesela eforla gelen, harekette olan bir göğüs ağrısı. Eğer bu yayılım gösteriyorsa, sırta, işte çeneye, kola, sizi bir halsiz bırakıyorsa, birlikte nefes darlığı, Çarpıntı, ritim bozukluğu hissediyorsanız bu önemli. Bazen biz acil servise gelen hastalarda bile ayırt edemiyoruz. Hangisi kalp, hangisi panik atak. Herhangi bir şüphe varsa hepimizin hayatı kıymetli. Mutlaka bir kardiyoloji polikliniğine gidip muayene olmanızı tavsiye ediyorum.
Çok teşekkürler. Bir de şu konuyu aslında merak ediyoruz. Birçok yaralanma oldu. Yara yeri problemleri var. Yara enfeksiyonları ile ilgili risklerde artış var mı?
Evet.
Burada özel tedbirler alınması gerekiyor mu?
Çok iyi bir noktaya değindiniz Engin Hocam. Şimdi normalde e, kurtarma ekipleri bu sefer daha e, tecrübeliydi. Yani ciddi olarak profesyonel yaklaşıldı. E, onların kurtarıp hastaneye götürdüğü veya destek elemanları yaralanmaları profesyonelce müdahale edildi. İşte tetanoz aşısı yapıldı, gerekirse immünoglobulin yapıldı ama kendiliğinden yardımcı olup bazı yaralar alıp veya kendi çabalarıyla çıkan halkımız bu arada maalesef gözden kaçtı. Tetanoz çok önemli çünkü altmış güne kadar vücutta enfeksiyon yapabiliyor. Artık bir ayı devirdik deprem sonrası ama yine de bazı başka bölgelere giden vatandaşlarımız olabilir. Bir yaralanma varsa, uygun koşulda müdahale edilmediyse mutlaka tetanoz aşısı ve yara bakımı yapılması gerekiyor. Bu konuda halkımızın bilinçli olmasını rica ediyorum.
Çok önemli. Çok e, güzel, değerli bir bilgi oldu. Aynı zamanda solunum yolu enfeksiyonlarında artış var mı? E, gözlemleriniz ne yönde bu konuda?
Şimdi mevsimsel olarak zaten hala solunum yolu enfeksiyonu açısından riskteyiz. Hala Covid bitmedi. Hala influenza Covid kadar halkımızı yoruyor. Biz aslında pandemide solunum yolu enfeksiyonlarının ciddiyetini öğrendik. Solunum bizim hayatımızın ağası, nefesimiz, hayatta olma sebebimiz, olma aracımız. O nedenle solunum enfeksiyonları sık küçük alanlarda birlikte yaşam olduğu için mutlaka maske, maskenin önemini burada tekrar hatırlayalım. Biz maskeyle pandeminin sonuna yaklaştık ve şu anda uğraştığımız enfeksiyonlar sadece Covid değil. Covid, enfeksiyon, e, influenza, beta dediğimiz ve bunların kontrolü çok rahat bir maskeyle yapılabiliyor. E, ve bunların kontrolünde kalp hastalığı riskiniz de azalıyor. Neden? E, Covid'de damar pıhtılarını, kalp krizlerini yaşadık. E, beta dediğimiz solunum yolu enfeksiyonlarında kalp kapak problemlerini yaşadık. O nedenle maske, herkes bilsin ki bizi kalp krizi ve kalp hastalıklarına karşı bile koruyor. O yüzden bu konuda maskeye biraz biraz sabrımızı biraz daha devam ettirirsek kazanan biz oluruz.
Çok önemli bir bilgi. Çok teşekkürler. Bir de enkaz kaldırma çalışmaları halen devam ediyor. E, bu noktada tabii hijyenle ilgili sorunlar da yaşanıyor.
Enfeksiyonlarda bir artış veya da farklı enfeksiyonların görülmesi gibi durumlar söz konusu olabilir mi?
Evet, şimdi Engin Hocam, bazen ben de kendimi asla koyamayız. Koyuyoruz demeye bile gerek yok ama izliyorum görüntüleri. Herkes böyle geçmişe ait bir anısını, işte bir çocuğunun bir fotoğrafını, bir geçmişinle ilgili küçücük bir şeyi enkazın başında bekliyor. Hatta bazıları kayıplarını arıyor, hala arıyor. O nedenle depremin, enkazın getirdiği yanıcı, kimyasal, tozun getirdiği riskler var. Nasıl sadece cerrahi maske bizi basit enfeksiyonlara karşı koruyorsa, burada kapabileceğimiz enfeksiyon o maskenin koruyuculuğundan daha da fazla ilgiye ve desteğe ihtiyaç duyuyor. N doksan beş dediğimiz pandemide hepimiz artık maske çeşitlerini öğrendik. Bunları kullanılmasını tavsiye ediyorum. Özellikle enkazla ilgilenen veya enkazda vakit geçiren kişilerin. Neden? Her türlü tozda asbest var. Asbest uzun vadede bize akciğer kanseri riski yaratıyor. Ve bazı e, kara mantar dediğimiz bazı mantar enfeksiyonları var. Bunlar sıvalarda, enkazlarda, tozlarda yaşıyor. Ve ciddi anlamda hırıltılı solunum, nefes darlığı, biz belki erişkiniz bunu daha rahat atlatabiliriz ama çocuklarda daha ciddi, hayatı tehdit eden sorunlara neden olabiliyor. O yüzden enkaz başında bekleyenlerin mutlaka daha korunaklı maske takmasını öneriyorum. Bir de hijyen konusu çok önemli. Gıda ve el hijyeni. Maalesef sularla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir ama biz böyle toplu bir arada yaşanan kişilerde e, ishali çok görüyoruz. Artık mevsim ısınmaya başlayacak, durgun su olacak, kolera gibi, işte hepatit A, E gibi enfeksiyon ajanlarını görmeye başlayacağız. Ve kalabalık ortamda yaşayanlarda ölüm nedenleri yüzde kırk ishal. İshale bağlı sıvı kaybı ve buna bağlı özellikle çocuk ve yaşlı grupta hayati e, tehlikeler. O nedenle gıda hijyeni, yiyecekleri orada yaşamak zorunda olan vatandaşlarımız için mutlaka soyarak yiyelim meyveleri, gıdayı tutmayalım. Yemek konusunda, el hijyeni konusunda mutlaka çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Aslında bir yerde yine e, pandemideki gibi maskeyi çok vurguladınız. Aynı zamanda gıda hijyeni, su hijyeni, e, yine el yıkama sanırım çok önemli değil mi?
Evet. Evet, kurallar çok güzel özetlediniz. Hala aynı, her koşulda aynı. Çünkü bu da bir felaket, o da bir felaketti. Bunlara dikkat edersek sonuçta yine bunu da atlatacağız. Biz her şeyi atlattık, bunu da atlatacağız.
Arzu Hocam, çocuklarımızın depreme tep- tepkisi ne oluyor? Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çocuklar maalesef bazen bizden daha güçlü olabiliyorlar. Ben eve gittiğimde bazen yorgunluktan böyle çok nadir yüzümü asarım ama astığım zamanlarda benim büyük oğlum gelir.
İşte bir şey varsa bana anlatabilirsin, benimle paylaşabilirsin, ben artık seni anlarım der. Çocuklar öyle. Çocuklar her şeyi tabii ki e, mantığın başlamadığı dönem, okul öncesi dönem değil. Okul dönemi çocuklarımızla paylaşalım. Yaşadığımız felaketi bilsinler. Ama bunları sadece önlerinde kocaman bir sorun olarak değil de çözümlerini de aradığımızı ve bunların geçici bir dönem olduğunu anlatarak mutlaka çocuklarımızla birlikte yaşayalım. Çünkü onlar bizim geleceğimiz, onlarla birlikte atlatmamız, onlarla birlikte normalleşmemiz bu işi sıkıntısız atlatmamız da en önemli konu bence.
Ee, peki bu dönemde eğitim nasıl yürümeli deprem döneminde? Bu konudaki görüşleriniz nelerdir acaba?
Evet. Ee, çok güzel bir konuya değindiniz. Eğitim maalesef pandemide zaten çok e, sekteye uğradı. Çocuklarımızı bilgisayar başına e, bıraktık, izin verdik. Bilgisayarla mecburen e, ekran süreleri arttı. E, mümkün olduğunca onları okuldan soğutmadan, çünkü en güzel eğitim yüz yüze olan eğitim. Mümkün olduğunca o konuda nerede olursak olalım eğitimin herhalde ara verilmemesi gereken tek şey bence bir toplumda eğitim. Bu konuda en önce anne babalardan başlıyor Engin Hocam. İnşallah hepsini atlatacağız. Ee, beyin, beyin hasarı ve bu konudaki farkındalık ayı değil mi Engin Hocam?
Evet, evet.
Yani bu da çok önemli. İşte beyin ne kadar önemli. Her konu gelip gidip orada. Vücudun kumandası herhalde beyin. Ee, bu konudaki e, beyin hasarı nedir Engin Hocam? Bu konuya bir geçiş yapsak deprem hasarından.
Ee, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bu dönemde çok değerli bilgiler verdiniz. Özellikle kalp sağlığı ve enfeksiyonlar açısından. Ee, şimdi tüm dünyada bu ay beyin hasarı farkındalık ayı olarak e, değerlendiriliyor ve e, beyin hasarı konusundaki farkındalık çalışmaları yapılıyor. Bu konuda biz de bazı aksiyonlar alıyoruz. Çünkü aslında hani e, başa gelmedikçe dikkat çekmeyen ama başa geldiğinde de çok hayatı zorlaştıran bir durum. E, ölümle sonuçlanması yanında dünyadaki en büyük engellilik sebebidir beyin hasarları. E, dolayısıyla da beyin hasarını önce tanımlamak isteriz. Daha sonra da hangi beyin hasarlarında ne gibi tedaviler yapılabilir ki e, başta bir ölümden hastayı kurtaralım. İkincisi de hastanın özürlü kalmadan, engelli kalmadan hayata kimseye yük olmadan dönebilmesini sağlayalım.
Devam. Travma değil mi Engin Hocam? Genelde hani e, tıbbi hatırladığım kadarıyla travmatik beyin hasarları var. Değil mi? Onlar neler Engin Hocam? Yani travmatik olmayan beyin hasarları var mı?
Şöyle diyelim, beyin hasarını ana başlık olarak alalım. Beyin hasarını ana başlık olarak aldıktan sonra bir travmatik olmayanlar, bir de travmatik olanlar diye ikiye ayıralım.
Travmatik beyin hasarları ekranda da yansıttığımız gibi en çok son zamanlarda gördüğümüz düşme sonucu alınan fiziksel darbeler ve trafik kazaları, iş kazaları. Savaş olduğunda, çatışma olduğunda biliyorsunuz dünyada birçok bölgede de savaş ve çatışmalar bitmiyor. Ee, biz de e, sağlık açısından dünyada önemli bir ülke olduğumuz için birçok ülkeden e, savaşta yaralanan beyin hasarı hastası ülkemize geliyor ve tedavi ediyoruz. E, olmasını arzu etmediğimiz şeyler. Ancak kendi ülkemizde şu anda düşme ve trafik kazaları birinci sıraya alıyor. Arkasından da iş kazaları. Burada düşmeler özellikle e, genç yaşlarda sportif yaralanmalarda çarpmalarla birlikte önümüze çıkıyor. İkincisi altmış beş yaş üstü denge problemlerinde çok karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla düşmeye özellikle önem göstermek lazım.
Bazı kırıklara ölüm kırığı diyoruz, kalça kırıklarına değil mi? Yani düşme gerçekten çok önemli. Vücudumuzda bir sıkıntı varsa bunun önlemini daha erken yaşlarda herhalde almak lazım değil mi Engin Hocam? Daha uzun dönemde daha başka formlarda bize zarar verebiliyor. Küçük bir travma beyin gibi vücudumuzu yöneten ana sistemimizi etkileyip daha farklı belirtiler verebiliyor. Bunun belirtilerinden bahsedebilir misiniz Engin Hocam?
Kesinlikle. Belirtilere girerken bir isterseniz bir de trafik kazalarını vurgulamak istiyorum.
Hı hı. Evet.
E, slaytı da bir önce alırsak. Şimdi e, hepimizin aslında dikkatini çekiyordur. Son zamanlarda motosiklet kazası çok fazla oluyor. Yani bu kurye taşımacılığı arttı, e, ulaşım açısından e, daha hızlı gitmeyi sağlıyor.
Kuryeler.
E, burada dikkat edilmesi gereken önemli şey kaskın takılması. Kask takılmazsa bir kere kafa hasarı olmaması ihtimali yoka yakın. Dolayısıyla kaskı takmak çok önemli. E tabii şerit ihlali, kurallara uymak bunlar kesinlikle önemli ama e, yine de özellikle şimdi yaz da gelecek. Tatil beldelerinde oradan oraya giderken e, scooter gibi e, taş, taşıma araçlarını kullanacağız. Onun için e, kısa mesafeler bile olsa kask takmak çok önemli. Bunu vurgulamak istiyorum.
Bir de herkesin kaskı takması lazım Engin Hocam. Ben bazen bakıyorum beyler kullanıyor, arkada bir hanımefendi var ve kask yok.
Kesinlikle.
Yani binen binilecekse o kask takılacak. Bu kesinlikle olması gereken bir şey.
Bize şu anda e, maalesef böyle e, on sekiz yirmili yaşlarda, hatta bazen on sekizden küçük yirmi yirmi beş yaşlarda çok fazla trafik kazasına bağlı e, beyin kanaması, kafatası kırığı e, birçok tablo geliyor. E, bu sadece böyle de olmuyor maalesef. Aynı zamanda omuzda, kalçada, el bileğinde kırık, multitravmalı hasta çok geliyor.
Multitravma.
Bunu vurgulamadan belirtilere geçmek istemedim.
Evet, kesin.
E, dolayısıyla da bu önemli bir konu. E, belirtilerine gelirsek, belirtilerinde aslında birçok hani toplumumuzun bildiği şuurda bulanıklık ilk olanlardan birisi. Şuurun tamamen kapanması var ise zaten ağır hasardan şüphelenmek lazım. Bir kere kafa travması varsa hastayı en yakın sağlık kurumuna götürmek lazım. Burada çok hafif kafa travmaları olabilir.
Bu belirtileri az olup zaman içerisinde bir kanamayla birlikte artan kötü tablo oluşabilir. Dolayısıyla da kafa travması varsa kişiyi sağlık kurumuna götürmek lazım. Ama orada nelerden şüphelenebiliriz? Hastanın bilinci bulanıklaşır, e, başı döner, baş ağrısı tarifler veyahut da kol ve bacaklarında uyuşma, kas, kas güçsüzlüğü tarifleyebilir. E, şiddetli mide bulantısı vardır veya da bazen e, sara kriz dediğimiz hasta anında orada nöbet geçirebilir. Bu gibi durumlarda hemen en yakın sağlık kurumuna götürmek lazım. Hiçbir şey yapılamasa bile yüz on iki arandığında o konuya yetkin en yakın sağlık kurumuna götürülecektir hasta.
Evet, evet. Beyin hasarı, beyin geri dönebiliyor mu? Beyin hasarı Engin Hocam, hani tedavisini bir konuşalım ama burada süre çok önemli değil mi? Yani bir küçük bir e, travma da görsek, ben bazen yol kenarında görüyorum, iniyorum. Bir bakıyorum çünkü halk toplanıyor, işte küçük bir düşme, bir şeyim yok, kalkıp gidebilirim. Özellikle o kuryeler zamanla yarışıyor. Aslında çok tehlikeli. Bence onların da denetlenmesi ve takibi gerekiyor. Hemen kalkıp işine gitmeye çalışıyor. O arada kaybedilen süre de beyne zarar veriyor değil mi Engin Hocam?
Şimdi ben rehabilitasyon hekimi, fizik tedavi rehabilitasyon hekimi, ilk müdahale yapıldı, hasta stabilize oldu.
Evet. Hı hı.
Daha sonra biz hızlıca fizik tedavi rehabilitasyona hastayı almak istiyoruz.
Hı.
Özellikle hastanın durumu stabilize olduktan sonra hastanın evde bir dinlenme periyodu diye bir şey bırakılıyor. Aslında böyle bir şey çok tasvip ettiğimiz bir olay değil. Bu maalesef hani e, sadece ülkemizde değil, sadece İstanbul'da veya Anadolu'da değil, birçok dünyada öyle oluyor. Hastanın acil travmatik yaklaşımı, nöroloji veya da nöroşirurji yani beyin cerrahisi tarafından işlemleri bitirilir bitirilmez fizik tedavi rehabilitasyon hekiminden görüş alınması gerekir.
Evet.
Bu altın dönemdir. Beyin tabii ki iyileşme potansiyeline sahiptir.
Hı hı.
Bakın bu cümleyi beyin iyileşir diyelim ama her beyin değil.
Hı hı. Değil.
Yani iyileşir veya iyileşmez değil, iyileşme potansiyeline sahip diyorum. Dolayısıyla da her travmatik beyinde yapılabilecek bir şeyler aramak lazım, bulmak lazım. Bunun için de hastanın hızlıca fizik tedavi rehabilitasyon kliniğine nakledilmesi lazım.
Ulaştırılması lazım.
Yoksa ne oluyor? Yoksa hasta iki ay, üç ay e, suboptimal dediğimiz, hani çözüme yetersiz e, süreçlere maruz kalmış oluyor. Bize geldiğinde hastanın sadece beyin problemi değil, kollarda, bacaklarda kısıtlılık dediğimiz kireçlenmeler gelişmiş oluyor.
Kaslarda güçsüzlük, evet.
Sırtında, kuyruk sokumunda bir sürü yatak yarası açılmış oluyor. Bu sefer biz beyinle değil, hastanın genel fonksiyon bozukluklarıyla uğraşıyoruz. Bu sefer iş çok daha zor oluyor ve aslında ortaya çıkacak şeyler de azalmış oluyor. Ha tabii ki yine pes etmiyoruz, yine uğraşıyoruz. Yani o hastalarda da yapılacak şeyler var ama keşke diyoruz ki hasta o erken yaklaşımdan sonra hemen gelseydi sadece beyin, beynin komuta etmesi, beynin iyileşmesiyle uğraşırdık. Artı bir de yarayla, bereyle veya da koldaki, bacaktaki kısıtlıkla uğraşmazdık.
Uğraşmazdık. Mesela bir alçıya alınıyor. O alçı bile açıldığı zaman o kas gücü zayıflıyor. O küçücük bir aylık dönemi bile biz herhalde E, koşturup e, ayakta aktif olmak için programlandığımızdan e, kas iskelet sistemine çok önem vermemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Ben bazen e, yaptığım ameliyatlarda işte hocam eve gittik, yatak yorgan açıldı, kaç gün yatayım? Aman diyorum sakın, yatmak diye bir şey bize aykırı. Gezeceğiz, dolaşacağız, yürüyeceğiz ve bir an önce eski tempomuza ulaşabilmek için gerekli bölümlere destek alacağız. Bu konuda da yeni teknolojiler var mı Engin Hocam?
Var. Aslında şöyle, e, burada e, travmatik olmayan beyin hasarlarının başına da inme geliyor.
Hı hı. Evet.
Felç tablosu geliyor. Beyin kanaması veya beyin damar tıkanıklığı. E, dünyada her sene on dört on beş milyon yeni inme vakası oluyor.
Nasıl oluyor?
Bu hastaların önemli bir kısmı eğer doğru tedavi almazsa özürlü olarak yaşamına devam ediyor.
Kalıyor hayatına devam ediyor.
Dolayısıyla buradaki gelişmeleri travmatik beyin hasarındaki gelişmelerle birlikte kullanıyoruz. Bir o kadar da travmatik beyin hasarı var. Dolayısıyla da teknoloji gelişiyor ve her iki grup hastanın da tedavisinde çok büyük çözümler sunuyor. Son yıllarda robotik fizik tedavi artık hayatımızda tedavinin bir parçası. Yani klasik yaptığımız fizik tedavi uygulamalarının yanında robotlardan da faydalanmaya başladık. Bu da tedavinin başarısını oldukça arttırıyor. Burada yürüme robotları var, el kol robotları var veya da yürümeye yardımcı egzoskeleton dediğimiz dış iskeletler yavaş yavaş gelişiyor. Dolayısıyla hastanın iyileşmesi için birçok gelişme son yıllarda hayatımıza girdi.
Artık girsin zaten Engin Hocam. En küçük çocuğun elinde bile telefonu, bilgisayarı, biz teknolojiye bu kadar artık aşikarız. Ee, önceden nasıldı? Ben de tabii kalp damar cerrahisi uzmanı olduğum için e, felç geçiren hastalarda yakınlarına anlatılırdı. Aman işte şu kolu şöyle tut, böyle aç, beş kere bu hareketi yap, on kere bu hareketi yap. Hasta yakını sizin anlattığınızı değil de kendi alabildiği kadarını yaptırıyordu ve bu hastalar gerçekten toplumda bir kenara itilip bakıma muhtaç, bütün aileye yük getiriyordu. Böyle hasta grubundan müdahale edip de mutlu sona ulaştığınız, geriye dönüp hatırladığınız hastanız var mı Engin Hocam?
Var. Burada çok iyi bir konuya e, değindiniz. Şimdi bizim robotlarda oyunlaştırma da var. Yani aynı e, bir çocuğun tabletinde oynadığı oyun gibi hasta yürüme robotunda bir oyun oynuyor ve orada puan kazanmaya çalışıyor. Bu hastanın da iyileşmesini çok motive ediyor. İkincisi artık hasta ve yakınları için hani bizi o an dinleyip alabildiğinle hani yetinsin diye değil, birçok e, internette, dijital kanalda eğitim videoları hem bizler hem birçok önemli sağlık kuruluşu çekiyor e, ve yayınlıyor. Aslında eğitim amaçlı çok düzgün kullanılabiliyor. Aileler merak ettikleri konuları tekrar tekrar oradan dinleyebiliyorlar, öğrenebiliyorlar ve uygulayabiliyorlar. Ee, yine kişiye özel bazı ihtiyaçlar olduğunda da gelip bize her zaman sorabiliyorlar.
Sizin kontrolünüzde ama teknolojiyi kullanarak güzel sonuçlar alıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi önümüzdeki yıllara da evde rehabilitasyon dediğimiz tele rehabilitasyon. Yani hastanın evde olması, online olarak sağlık kurumuna veya da sağlık profesyoneline ulaşması ve çözüme devam etmesi süreçleri gelişmekte. Dolayısıyla bu çok önemli. Bizim hastalarımızdan da birçok hikaye var. Ee, beni en çok etkileyenler daha çok açıkçası e, çocuk ve genç yaştakiler oluyor. E, çünkü hayatının baharında e, ya ailesinin veya da bir toplu taşıtın kaza geçirmesi sonucu e, beyin hasarı karşımıza çıkıyor. E, ya da biraz daha yaş büyüyünce motosiklet kullanma veya da araç kullanmaya e, başlıyor. Biraz dikkat düşük veya hız tutkusu oluyor. E, kazalar olabiliyor. E, eskiden güzel bir şeye e, e, konuya değindiniz. Eskiden bisikletten düşme çok olurdu. Şu anda bisikletten düşme daha az görüyoruz.
Scooter, <laughs> hoverboardlar.
E, evet, daha böyle teknoloji odaklı yine e, mikromobilite araçlarıyla kazalar çok görüyoruz.
<laughs> Evet, evet.
E, dolayısıyla da e, çok önemli. Çok hasta hikayemiz var. E, birisini unutamam. E, on yaşında bir kızdı. E, bir trafik kazası. E, yakınlarını trafik kazasında kaybetmiş. E, babasıyla ikisi e, sağdı.
Evet.
Ve e, açıkçası bize geldiğinde e, artık hani bu hastadan ümit kesildi e, şeklinde yorumlar vardı.
Az önce bahsettiğiniz tedavi değil mi Engin Hocam?
Evet evet bakın burada robotik tedavi.
Hı hı.
Burada hastanın el kolunu, bu kol e, etkilenmiş kol. Biz felç kelimesini kullanmayı çok sevmiyoruz.
Evet.
Çünkü felç aynı zamanda hastaya negatif geri bildirim sağlıyor. Yani beyne o arka tarafa felçsin, yapamazsın duygusu e, veriyor.
İnhibe ediyor.
Farkındalık düzeyinin arkasına. Dolayısıyla da etkilenmiş kol diyoruz. Etkilenmiş kolda hasta hiçbir şey yapamasa dahi burada robotik kol fizyolojik olarak tüm fonksiyonlarını yapmasını sağlıyor. Belli bir süre sonra buradan giden sinyallerle beyinde yeniden öğrenme oluşuyor ve beyinde yeni hücrelerin veyahut da etkilenmiş alana yakın hücrelerin bu işi tekrar öğrenmesini tetiklemiş oluyoruz.
Baştan öğretiyoruz her şeyi beyne.
Aynen öyle ve hasta yapabilmeye başladığında robotik destek azalıyor, hasta kendi yapmaya başlıyor. Burada da onu motive etmek için oyunlaştırma kullanılıyor. Bakın burada hastanın bu oyunda aynı tablette çocukların oynadığı gibi bir oyunla puan toplaması, bu puanla işte bir takım işte altındı veya da başka bir şeyler kazanması gibi motivasyona yönelik eğlenceli aktiviteler tedaviye katılmış oluyor.
Her yaş grubunda farklı aktivite olabiliyor, değil mi Engin Hocam?
E tabii tabii artık zaten oyun endüstrisi o kadar gelişti ki e, biz ilk başta bu cihazları kullandığımızda üç beş oyun vardı. Şimdi yirmi civarında oyunu var ve e, neredeyse sanırım birkaç yıla biz hasta neden hoşlanıyor ona göre oyun yazdırılıma kadar kolaylaşacak.
Oyun yapacağız. Hangisi daha çok tıklandı, hangisi daha çok beğenildi ona yönelik.
Kesinlikle.
Zaten pandemi bize evde hizmet şansı sundu.
Yani online muayeneler, online randevular, en başta aile hekimlerinin arayıp evde iyisiniz değil mi diye sormaları, insanlığı da toplumumuzu da buna alıştırdı değil mi Engin Hocam? Bir artısı da olmuş pandeminin.
Aslında biz de öğrendik.
Evet.
İkincisi bir de kanunlar çıkmaya başladı. Yani biz eskiden de hani telefonla veyahut da görüntülü görüşmeyle talepler alıyorduk ama kanunen de bunu yapmamızla ilgili yasal zemin olmayınca çekiniyorduk. Ee, şimdi bunlar başlayınca biz bir yapabilme, yani hastaya uzaktan destek olabilme kabiliyetimizi arttırmak zorunda kaldık.
Evet.
İkincisi bununla ilgili hukuki zemin olunca biraz da artık hani daha emniyetli, hasta ne beklediğini biliyor, biz ne verebileceğimizi biliyoruz, sınırlar belli. Dolayısıyla da e, uzaktan sağlık işi daha da gelişecek.
Sınırlarımızı biliyoruz. Gelişecek kesinlikle. Yani zaten teknoloji ve sosyal medyanın bu kadar aktif hayatımıza girmesi bizi dünyanın öbür ucundaki toplantılara katılmamızı, Türkiye'de yaşayıp oralarda çalışmamızı, ucu bucağı yok. Bunların sağlığa da yansıması tabii ki hepimizi çok mutlu ediyor. Engin Hocam, bu hastaları uzun vadede bekleyenler ne? Tedavi sürecinde yaşayacakları uzun dönem destekleriniz nasıl oluyor? Bir de o konuda fikrinizi alalım.
Uzun dönemde şu önemli, hastayı ilk gördüğümüzde biz aileyle görüşüyoruz. Çünkü zaten beyin hasarlı hasta. Çoğunun şuuruyla ilgili sıkıntılar var. Kimisinin şuuru tama yakın kapalı, kimisi farkında değil, anlamıyor, konuşamıyor. Bu durumda aileyle ve anlayabildiği kadar hastayla temas kuruyoruz. Hastayla anlasa da anlamasa da temas kurmaya çalışıyoruz. Çünkü o arada ne alabildiğini de bilmiyoruz aslında. Biz konuşuyoruz, muayene ediyoruz. Muayene ederken ona açıklamalar yapıyoruz. Belki de alıyor, karşılığını veremiyor. Beyne giden uyarıyı doğru şekilde, doğru zamanda vermek lazım. İkincisi aileyle konuşuyoruz. Bakın bu şu anda ailenin temel sorunu. Ancak siz de çözümün bir parçası olacaksınız. Çünkü bizim aileler paniklemeye çok yatkın. Ee, durumu kabullenmek yerine olay çıkartmayı tercih ediyor. Bu da işi hasta adına çok zorlaştırıyor. Biz aile toplantısı yapıyoruz. Aile diyoruz ki bakın durum bu, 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 bu.
Siz de bu süreçte olmak zorundasınız.
Zorundasınız. İkincisi hala bitmedi. Bu hastanın hayati riskleri devam ediyor. Bu konuda en çok enfeksiyonlar, en çok beyinde olabilecek ikinci olaylar hayati riskleri ölüme kadar götürebiliyor. Bu konuda farkında olun, siz de bize destek olun diye uyarıyoruz. Aileden gerekirse çok stresli olan kişilere psikiyatrik destek almalarını öneriyor ve bunu sağlıyoruz. Daha sonra da aileyi takımın ögeleri olarak tedavinin parçası haline getiriyoruz. Burada artık hastayla güzel bir paylaşım başlıyor. Hastanın erken zamanda ayağa kaldırılması çok önemli.
Çok önemli.
Yani yattıkça vücutta tansiyon problemleri, kalple ilgili bunları siz çok iyi biliyorsunuz, problemler zaten artarak devam ediyor.
Komplike oluyor.
Ee, özellikle idrar yolu ve akciğer enfeksiyonları çok fazla oluyor. Dolayısıyla biz hastayı en erken zamanda önce oturtma, sonra da robotlar desteğiyle ayağa kaldırmayı istiyoruz.
Kendi vücudunu kontrol ettiğinde de artık aktif yürüme egzersizlerine geçiyoruz.
Geçiyoruz. Aslında tıpta bildiğimiz kadar bilmediğimiz de çok şey var. Ben şuna inanıyorum. Bazen gebe takibi yapıyorum varisli bayanlarda. Onların doğumunu beklediğim çocuklar beni tanıyor, biliyor musunuz Engin Hocam? Benle bana ağlamıyorlar, bana daha erken geliyorlar. Hani tıbben bunun tabii bazı yayınları var ama bence ne kadar şuuru kapalı olursa olsun onlar da bizi duyuyor. Onlar da orada yaşıyor ve e, belki derdini anlatamıyor. Ama zor şeyler hala kalp damar sistemi, bu da bir damar problemi. Beynin e, damarlarının ve e, beyin dokusunun hasar almasıyla ortaya çıkan bir durum. E, her türlü kazaların, e, önlemsiz hareketlerin önüne geçerek bu tür noktalara getirmemek yine tavsiyemiz olsun. Bugünkü yayınımızda çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler verdiniz. Bugün heyecanla sizler için hazırlandık. Engin Hocam beyin hasarlarını, ben de depremin uzun dönem sonuçlarını anlatmaya çalıştım. Haftaya inşallah tekrar buluşmak üzere. Her şeyden önce lütfen sağlıkla kalın.
Tüm izleyenlerimize iyi bir hafta sonu diliyorum. Gelecek haftaki programda görüşmek üzere. İyi günler.
Siser İşitme Merkezleri her şeyden önceyi sundu.